Etli nohut yemeği yapıyoruz. Malzemelerimiz bunlar. Yağımızı azıcık ekleyeceğiz ve etimiz zaten haşlanmış. Etimiz hazır. Nohutumuz da haşlanmış. O yüzden soğanımızla havuçumuzu biraz soteleyerek başlayabiliriz. Azıcık sıvı yağ ekleyerek etimiz haşlanmış olduğu için hemen de soteleme işlemine geçelim. Havuçumuzla soğanımızı atalım. Defne yaprağımızı ekliyoruz. Birazcık tuzumuzu atıyoruz. Sotelemeye devam ediyoruz. Azıcık suyumuzu ekleyelim. Domates salçamızdan ilave edelim bir kaşık olarak. Ocağın altını kısalım, biraz sotelemeye alalım. Kapağını kapatarak. Yarım patates keselim. Küp küp kestik. Havuçlar yumuşayınca ben buzlukta şöyle bir maydanoz, dereotu sapları donduruyorum. Bunlardan atıyorum ve suyumuzu ekliyoruz. üç dört bardağa kadar su ekleyeceğiz ama ayarlayabiliriz. Makta olan yemeğimize yarım patatesimizi de doğramıştık. Bunları atıyoruz. Evet, nohutlarımızı da artık ekleyebiliriz. Yemeğimiz hazır. Tuzunu tadına bakarak ayarlayalım. İsteğe bağlı baharatlarımızı atalım. Kimyonla karabiber atacağım. Ee, çocuk olduğu için de yemeğimizi yerken pul biber atıyoruz. Afiyet olsun.